Ramazan bayramını fırsata çevirelim. Ee, ve bayram esnasında zaten sokağa çıkma e, kısıtlaması var. Bu arada da biz Mavral Caddesi'ne hummalı bir şekilde tüm ekiplerimizle girelim ve en kısa sürede inşallah buranın altyapısını ve e, asfalt işlerini tamamlayalım istedik. Ve bayramın ikincisi günü kardeşlerimiz burada başladılar. E, bir kere sadece yüzeysel bir asfaltla değil, çünkü bu o, sokağımızın, caddemizin problemi sadece bir asfalt değildi. Altyapıyla ilgili de sorunları vardı. Ee, bir metre civarında kazmak suretiyle asfaltı. Bütün o altyapıdaki kanalizasyonla ilgili, suyla ilgili sıkıntıları gidermek suretiyle ki özellikle ekiplerimiz çalışıyorken asbestli borular sık sık patladı tabii burada. Ve tümünü değiştirme kararı aldık ve tümünü elhamdülillah Mavral Caddesi'ndeki eski asbestli boruları polietilen borularla bu sayede, bu çalışmayla beraber değiştirmiş olduk ve caddemizde altyapıyla ilgili elhamdülillah hiçbir eksiğimiz kalmadı. Yağmur suyu şebekesi daha önce döşenmişti ama şu anda arkadaşlarımızla eğimle ilgili farklı bir kanaat oluştuğu için özellikle yağmur suyu ızgaralarıyla ilgili çalışmalarını da burada yenilemiş ve tamamlamış oluyorlar inşallah. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde de e, kadim sokak ve caddelerimizden bir tanesi olan Mavral Caddemiz inşallah e, köklü e, bir çalışmayla, güzel bir çalışmayla e, inşallah bu problemlerin hepsini halletmiş bir şekilde, asfaltı da dökülmüş bir şekilde tamamının inşallah hemşehrilerimize, mahalle sakinlerimize, Ulukavaklılarımıza ve tüm hemşehrilerimize hizmet etmiş olacak.